Merhabalar, Clinic Athletic YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben spor fizyoterapisti Cem Koçak. Bugün sizlere bir misafirimle beraber eşlik ediyorum. Ozan Aydemir. Aslında çoğunuzun tanıdığı birisi ama ben kendisine de bir tık <laughs> sormak istiyorum. Ozan, biraz kendinden bahseder misin bize?
Merhabalar, Ozan Aydemir. Hacettepe Üniversitesi Spor Bilimleri ve Teknolojisi Yüksekokulu mezunuyum. 2009 yılından sonra, üniversiteden mezun olduktan sonra Dans Eder Misin yarışmasına katılmıştım.
Hepimizin izlediği gibi.
Evet. Orada bir birinciliğim oldu. Akabinde televizyon programlarına dahil olmaya başladım ve sinema filmlerinde oyunculuk yapmaya başladım. Fakat profesyonel olarak asıl işim dans üzerine yoğunlaştım. 8 yıl önce Oda Dans'ı kurdum. Bu süre zarfında da artık performans sanatçısı, sahne sanatçısı yetiştiriyoruz. Aynı zamanda sanatçılara sahnelerdeki duruşuyla alakalı veya dans pozisyonlarıyla alakalı eğitimler veriyoruz. Ve aynı zamanda amatör olarak bize gelen kişileri profesyonel dansçı olması için eğitimler veriyoruz. Aynı zamanda tabii ben koreograflık ve eğitmenlik de yapıyorum kendi stüdyomda.
Harika. Süper. Peki Ozan, seni daha iyi tanıyanlar da biliyordur ama bir detay olarak sormak istiyorum. Bu yaptığınız oda dans kapsamındaki dans çeşitleri bizim gözümüzde mesela geçen ben de bir tanesinde hata yaptım mesela, düzeltin hemen, bu böyle değil aslında diye. Bunları temel başlıklarıyla isimlendirirsek küçük küçük cümlelerle nelerden bahsedebiliriz?
Aslında çok fazla branş var dansta. Sadece bizim daha çok eğildiğimiz, yani bizim stüdyomuzda olan branşları ele alırsak öncelikli olarak hip hop var. High heels dediğimiz topuklu ayakkabıyla yapılan bir daha çok kadınların yaptığı bir branş var.
Erkeklerde de başarılı olanlar var gördüğüm videolarda.
Tabii var. Genelde evet var. O erkeklerin de dahil olduğu bir branş o. Onun haricinde African dansları var. Afro dediğimiz danslar var. K-pop var. Kore kültürünün, Kore danslarının, Kore müziklerinin daha çok kullanıldığı bir dans türü var.
Bunu duymamıştım.
Evet. Bir de bunun biz kendi içerisinde yaş kategorileri var. Mesela teen dans dediğimiz daha çok hani 9-13 yaş grup çocuklarına veya kids dans dediğimiz 5-8 yaş çocuk gruplarına verdiğimiz danslar var. Tabii her yaş grubunun kendi koreografi algısı, seviyesi farklı birbirinden ve her branşında kendi move'ları değişiyor. Hip hop'un içinde de zaten çok fazla dal var aslında. Ama biz bunu hip hop sınıflarında karma olarak öğretiyoruz aslında.
Bu kadar spor, yani bizim gözümüzde spor. Neden spor? Çünkü akademide de zaten dansçılar süper atlet olarak tanımlanıyor. Normal atlete göre daha fazla tekrarlı, daha fazla antrenman yaptıkları söyleniyor.
Hı hı.
Bu kadar dans çeşidinin içerisinde birçok sakatlık da doğabiliyor.
Evet.
Senin kendi bireysel olarak daha çok hip hop tarzında çalıştığını biliyorum, takip edip. Başka danslar da yapıyorsun ama genellikle koreografilerin, kendi çalışmaların bu yönde.
Evet.
Senin bireysel olarak yaşadığın ya da gördüğün, izlemlediğin sakatlıklar nedir ana başlıklı?
Sanırım ilk etapta diz sakatlıkları çok fazla oluyor. Çünkü özellikle bilinç olarak danstan önce ısınma kısmı yeterli olmadığı için ve soğuma kısmı yeterli olmadığı için sanırım uzun süreli de performanslar sonrasında genelde yer hareketlerinde, ani çökmelerde veya dizi sert zemine koymalarda diz sakatlıkları çok oluyor.
Travmatik şeyler de oluyor anladığım kadarıyla.
Evet. Akrobasiyle beraber yapanlarda genelde omuz eklem sakatlıkları görüyorum ben. Belle alakalı dansçılarda, özellikle jimnastikçilerde genelde belle ilgili sanırım birazcık da duruş pozisyonundan dolayı lordozda bir artış oluyor gibi geliyor.
Çok çukur durması gerekiyor değil mi? Doğru. Sen de bir besyocu olduğun için hem aslında postür hem beden algısı yüksek bir eğitimden de geçmiş oluyorsun.
Evet.
Bu çok güzel, artı bir şey. Ama işte hayat her sürprizlerle dolu ve sen de bir sakatlık yaşadın ve yolumuz birlikte kesişti.
Evet.
Seninki dansla değil daha çok ekstrem hayatın olduğu bir belgesel çekiminde oldu.
Evet.
Biraz da ondan bahseder misin?
Şöyle, ben aynı zamanda yaklaşık 10 yıldır enduro motosiklet kullanıyorum. Bununla ilgili eğitim alıyorum. Amatörüm, amatör sürücüyüm. Profesyonel değilim fakat tabii onun da belli tehlikeleri oluyor. Bununla ilgili bir programda işte antrenman sırasında arazide motosiklet kullanırken bir kaza yaşadım. Ön çapraz bağımın kopması sonucu ve dış yan bağımın ciddi şekilde zedelenmesi, yani kopma derecesine yaklaşmasıyla yaklaşık bir ay dinlenmeden sonra, ödemi geçirdikten sonra ameliyat olma kararı aldım. Yaklaşık 6-7 hafta önce de ameliyatım gerçekleşti.
Süper. Şimdi aslında arkadaşlar burada bahsetmek istediğimiz şey şu: hayatta birçok, yani hayatın içerisinde birçok problemle karşılaşabiliyoruz. Eklemsel ya da sağlık problemleriyle beraber. Ozan benim gözümde süper atlet ve birçok antrenmana dahil oluyor. Eklemini farklı boyutlarda kullanıyor. Kendisini ameliyat öncesinde de görme şansım olmuştu. Bir fizyoterapist olarak bence en büyük artılarından biriydi değerlendirebilmek adına. Ameliyatına karar verdik. Sonrasında post-op rehabilitasyonunu beraber götürdük. Benim gözümde atletlerin ya da sporcuların ve dansçıların bir tık daha spesyal olarak ilgilenilmesi ve amacına yönelik rehabilite edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Bugün de bu videoyu çekme sebebimizin ana mantığıyla buydu ve buradaki bir tık senin düşüncelerini de önemsemek istiyorum. Bir başka fizyoterapi süreci de görme şansın oldu. Bu hani tabii ki de kötülemek manasında demiyorum ama genel fizyoterapiyle spesifik spor fizyoterapisini ve sana yönelik çalışmaları ayırt etme şansın oldu.
Evet.
Bununla ilgili düşüncelerin nedir?
Şöyle, fizik tedavinin bir kere yüksek dozda alınması gerektiğini fark ettim. Ben daha öncesinde sol el bileğim kırılı sonucu, snowboard bir kaza sonucu sol el bileğimdeki kırıktan dolayı şu an platin takıldı. Oradaki fizik tedavi sürecinde aslında çok algılayamamıştım bunun gerekliliğini. Fakat dizle özellikle bu eklem bölgesindeki sakatlık Ciddiyetini fark ettikten sonra ve fizyoterapi almaya başladıktan sonraki bu ihtiyacım vücuduma aslında ne kadar gerekli olduğunu fark ettim. İlk zamanlardaki düşüncem, ya ben zaten birçok antrenmanı biliyorum, kendi vücudumu çok iyi tanıyorum, senelerdir spor yapıyorum, ben bu dizimi toparlarım düşüncesi vardı. Fakat bunu tamamen buraya yönelik bir çalışmanın ve sizin burada kullandığınız özel aletlerin ve buradaki başka farklı bir kişinin o doğru baskıyı uygulamasının bile aslında ne kadar önemli olduğunu fark ettim ben fizik tedavi sürecinde. Dizimin özellikle bu açı kapanmamayla ilgili problemini ben büyük ihtimal kendim hiçbir şekilde çözemeyecektim. Fakat şu an geldiğim seviyede ortalama sizinle başladığımız 10-15 seanslık durumda bile şu an neredeyse eski hareketlerimin çoğunu %70'ini yapabiliyor duruma geldim. Ki daha çok kısa bir süre olmasına rağmen. O yüzden ben çok iyi hissediyorum ve doğru bir karar aldığımı düşünüyorum fizik tedaviye başlayarak, sizinle çalışarak.
Süper. Biz de seni tanıştığımızda çok memnunuz. Bugün videoda ayrıyeten arkadaşlar tabii Ozan'ın 6. haftası ve rehabilitasyon süresi neredeyse doldu. Biz sadece sportif ve performans üzerine devam ediyoruz. Çünkü kendisi tam bir performans sporcusu diyebiliriz. Sizlere de dansçı olan arkadaşlara, özellikle dansla ilgili ilgisi olan arkadaşlara eklemle ilgili ön çapraz bağ sonrasında bir tık daha yaptıkları egzersiz ve danslara yönelik egzersizler göstereceğiz. Temelinde 3 tane egzersizden bahsedeceğiz bugün. İlk egzersizimiz biraz daha küçük ve herkesin kolaylıkla belli bir süre sonrasında yapabileceği egzersiz. Ozan'la ilk tanıştığımızda bir tık onu yapmakta zorlanıyorduk. Egzersiz çok basit. Hemen gösterelim. Düz bir çizgi belirledik kendimize. Biz buradaki parkenin çizgisini kale aldık. Ayaklar arka arkaya birleşik olarak olacak. Eller belde olsun ki stabilizasyonu tam olarak görebileyim. Gövde dik olacak. Ani ve kısa hareketlilik ama çok kolay kalkıp kolay inmesi lazım. Sıçramalı bir egzersiz. Kişi sıçrayacak, parmak ucuna inip parmak ucundan topuğa değmeden tekrar arka ayakları değiştirecek. Bir tane seri göster Ozan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bu şekilde devam edebilir. Nedir? Parmak ucundan yükseldi. Topuk değdi. Hemen çekti, diğer ayağı değiştirdi. Diğer ayağı öne geçti. Diğer ayağı aldı. Seri şekilde yapacak. Bu bize neyi sağlayacak? Dansçılar nasıl hareketler yapıyor Ozan? Çok fazlasıyla. Evet, aynen. <laughs> Gördüğünüz gibi bu tarz hareketler yaptığı için diz eklemini çok fazlasıyla farklı açılarda kullanmış oluyor. Minik minik temeline baktığında düz bir açıda farklı stresleri yüklemiş oluyoruz. Bu da toleransını arttırıyor ve kolaylıkla eklem güvenini geliştirmiş oluyor. Eklem güveni gelen dansçı da çok güzel paternleri ve postürel duruşları çıkarabiliyor. <laughs> İkinci olarak bahsedeceğim egzersizimizde bir step tahtasından yardım alıyoruz. Ekleme doğrudan yüklenme egzersizi olarak tanımlayabiliriz. Rehabilitasyon süresi bittikten sonraki performans sürecinde yaptığımız bir hareket. Kişi çıktı, sağlam bacağın üzerine çıkıyor. Rehabilite olan bacağı ilk önce fleksiyona aldı. 90 derece dorsifleksiyona da aldı ki dorsifleksiyon o zaman çok çıkmıyordu Ozan'da da. Hafif düşük ayak sendromu da geliştiği için. Topuğumuzu ileriye doğru gösterip ani bir atlama sıçramayla dönüp tekrar yürüyüşe devam ediyor ve geri geliyor. <laughs> Tekrar seri şekilde çıktı, kontrollü, topuğu uzattı ve düştü ve adımlayarak geri geliyor. Süper. Buradaki olay eklemin içerisindeki menisküs gibi hyaluronik dokuların ve yumuşak dokuların bir tık tekrarsı ve hareketlere adapte olabilmesi ve eklemsel stresi götürebilmesi. Bunu itmeyeceğiz. Bu sabit kalacak. Süper. <laughs> Gayet iyiyiz. Süper. Düştük. Çok güzel götürüyoruz. Üçüncü egzersizimizde Y balansı egzersizini vereceğiz. Eğer ki zorlanıyorsunuz TRX'i kullanabilirsiniz. TRX ağırlıklı yapılabilir ama Ozan bunu gayet kendisi yapabiliyor. Burada X işaretimiz var. X işaretini rehabilite olan bacağa yerleştirdik. Diğer sağlam bacağı ilk öncelikle topuktan öne doğru bir squat'a indik. Sonra ayağı kendimize çekip geriye doğru götürdük. Sonra sağa taşıdık ayağı. Sonra sola taşıdık ayağı. Sonra nötrale gelip yavaşça yukarıya doğru kalktık. Bunu gün içerisinde 3x10 ya da sabah akşam olarak uygulayabilirsiniz. Bugün sizlere bu videoda hem bir dansçının post-op rehabilitasyon sürecinden bahsettik, hem de sağ olsun Ozan bizi kırmadı, bu videomuza dahil oldu. Tekrar çok teşekkür ederim Ozan bize eşlik ettiğin için.
Ben de size çok teşekkür ederim. Bana tedavimde destek olduğunuz, yanımda olduğunuz için. Görüşürüz.